Bak bakayım şimdi mesela. Ya da bak bakayım. Bak. Bak. Çuli. Bak eller serbest. Bak. Guli abi. Buli abi. Artık ne olacak? Mesela kalk ayağa. Vırt. Bak. Kuli. Bak. Çuli. Zuli. Muli. Ondan sonra guli. Fırt. Culi. Bak şimdi ne yapacağım? Gel bak, yap bakayım yine. Videodaki gibi yapalım yine. Başlıyorum şimdi. Tamam, yanıp söndü. Şimdi yapmayacak bak. Gui. Gui. Şimdi yap bakayım. Tamam. Şimdi tekrar aktif oldu. Gui. Hui. Şimdi zoom yapayım. Yapayım. Mesela oyun oynuyoruz sizle. Benim kamerada diyorsunuz ki Sasi küçük görünüyorsun. Kendini büyüt. Böyle. Hui. Dur dur. Bak. Büyük Sasi. Ne güzel oldu değil mi? Tekrar şimdi. Hui. Tamam. Küçük Sasi. <coughs> Oturayım şimdi. Ay. Yani çok iyi işe yaradı. Ben şimdi böyle geçeceğim. Artık hiç bak direkt beni ortalıyor. Önceden neydi? Kamera gidiyordum şey yapıyordum habire. Habire şu hareketi yapmaktan biliyorsunuz. Böyle uğraşmaktan artık hiç şey kalmadı. Bunun bir de aplikasyonu var. Aplikasyonu indirmedim henüz. Onu da indiririm. Öyle işte. Yapay zekalı ha. Bak ne güzel. Abi ceketi nereden aldın? Ceket Koton marka. Annem hediye etti. Annem aldı. Polar polar ceket değil ya polar. Bu kamera çok yapmacık geliyor. Değil mi? Doğallığı bozuyor. Değil mi? O şey kalmadı. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Aa düştü falanlar kalmadı artık. Yalnız arkasındaki kablosu biraz fazla uzun. Arkaya doğru. Kablo arkaya doğru olduğu için. Dur göstereyim size. Kablo arkaya doğru olduğu için. Şöyle bir sorunu oluyor. Ee, e, ondan sonracığıma. Bakın şimdi arka tarafı göstereceğim. Ay gösteremiyorum. Nasıl gösterebilirim lan onu? Gösteremem onu. Yok o iş olmuyor. Yattı o iş. Foto çekeyim dur. Foto çekiyorum bir dakika. Sevgili Çuki Çuki takipçilerim.
Arka tarafındaki kablo biraz şey olduğu için, uzağa doğru verdiği için mecburen duvardan uzaklaştırmak zorunda kaldım. Bak, monitörü yaklaşık bir 10-12 santim duvardan uzaklaştırmak zorunda kaldım. Normalde 5-6 santimde. Böyle bir 5-6 santim daha uzaklaştırmak zorunda kaldım. Çünkü öyle bir dikleme yapmışlar. Yani bu aslında iyi bir şey yani. Yana doğru değil de böyle olması güzel bir şey. Şimdi açık mı o zımbırtı bakayım? Ha, açık. İyi, güzel. İyi. 90 derece açılı USB kablo al. Aman al al bitmedi artık. Vallahi al al kafayı yedim artık. Öf, L kablo al. O ne? Ha, şey mi? Bu güzel oldu değil mi? Ama şu özelliği artık kapatalım. Şu an gerek yok. İhtiyaç olduğunda kullanırız. Tekrar basıyorum. Yukarı bakalım. Tamam, yandı söndü. Şu an kapandı. Bakayım, tamam. En çok nereye kadar dönüyor? Test ettim. Şeye kadar dönüyor. 180 derece bir açısı var. 180 dereceden fazla değil. 100, 170 derece gibi artık şey yapıyor. Ha, bir aptallaşıyor. 170. derecede falan böyle bir sen off the record olunca, ekranın dışına çıktığında senin yüzünü bir kere kaçırdı mı? Tekrar girdiğinde tekrar gir
Abi senin penisini de takip ediyor mu, denedin mi?
tekrar girdiğinde yakınlaşman gerekiyor cihaza ki seni bir tanısın yani yüzünü falan diye. Yani öyle bir şey var. Ya kısacası 2 metre, 2,5 metre ya da 3 metre, o ne lan, çalıştı yine. Ulan elimi böyle yaptım diye 2-3 metre şey çalıştı. Dur tekrar yapayım, kapansın. Tamam. Beni artık bol bol göreceksiniz böyle. Adamın bir tanesi geçen gün Zoom toplantısındaymış, tamam mı? Hani bu böyle Zoom yapıyor ya şöyle L yapınca. Adam gitmiş Zoom toplantısı sırasında, salak, altında don var. Orada konuşuyor böyle. Bu da Zoom özelliği var ya, unutmuş adam. Adam demiş ki şimdi sayın öğretmenim bakın benim yaptığım projenin uzunluğu şu kadar demiş. Lap diye bir açmış elini böyle, herif bir zoom yapmış böyle. Aşağıya kamera almış, herifin donu çükü falan görünmüş. Sen de yayınları donla yapma artık, evet dikkatli olacağız evladım. Yapay zekalar bilmem neler. Bakayım burada kamera ışığı çalışıyor mu bu format şeyle? Aa, şey bozuldu bak. Stream Deck'im bozuldu. Çalışmıyor. Vay Guli abim, Bino Game Donate Guli abim. Evet. Vallahi yenilendim yani. 2024-2025 benim için bir güzel bir yenilenme yılı oldu. Yeni telefon, Stream Deck, işte bu, printer, PS5 falan böyle bir yenilendim, iyi oldu. Bir de şu yeni eve geçsem daha güzel olacak. Hoş olacak yani. Şimdi sıra PC yok. Şimdi sıra evde, ondan sonra PC'de ama ondan önce arabada. Abi bu kameraya da şişeyle vuracağım mı? Vuramam artık buna. Nasıl vurayım? Sağ ol Guli abi. Printer'ı kullanmıyorsun. Yok, kullanıyorum. O kişisel güvenlik için. Oo neler oluyor arkada, aklın durur. Oo neler oluyor. Her gün mutlaka bir defa kullanıyorum. 15 gün falan.
Evet, arabada Grave şey alacağım. Kia EV3 almak istiyorum. Her gün şey yapıyorum. Mutlaka bir kere kullanıyorum. Her gün mutlaka bir kere kullanıyorum yani.
OnlyFans'e 4K zorlolar ne zaman gelir abi?
Ha bu arada 4K çekmedim o videoyu. 1080p çektim. Çünkü 4K niye çekeyim ya? Ne bileyim yani. 4K şeyim de yok. Ne attın yine evladım? Bino Game Zone, Bino Game Ticker'ı da bir çalışıyor bir çalışmıyor. Allah'ım yardım et. Allah'ım ne yapacağım? Biz şu anda Kick'te yayındayız mesela. Niye bu Kick şeyi görünmüyor burada ekranımda benim? Ulan her şey birbirine girdi. Heh, şunu şöyle alalım. Evladım bıktım sizden, yine mi geldiniz? E nasıl yayın yapıyorum ben burada şu anda? Hayret. Burada şu an yayın yapamamamız lazım. Normal koşullarda. Bir garip. Bir dakika bir şeye bakacağım. Şu Bino Game Donate şu şey ekranda çıkmıyor mu ya? Ulan bıktım bunlarla uğraşmaktan her gün. Heh, al gel koydum. Tamam artık çıkacak. Ne attın evladım? Senin şeyini de takip ediyor mu? Eder. OnlyFans'e 4K zoruna ne zaman gelir abi? Vallahi dik modu da varmış. Olmadı yarın öbür gün falan patlarsak onu da yaparım. Yayındayım yayındayım. Bir güne karımlayım. Oh meş, ay, hoşik. Vay tengiriyer abim. 50 sene bunu anlatır. Ayvayı yedik yazmış YouTube'da. Anlatacağım tabii. Siz 10 senedir başımın etini yediniz. Sıra bende. Tamam mı? Anlaşıldı mı? Kahve aldım kendime. Gittim. Perdeyi kapasana bir abi. Kapasana bir hemen şey poh gibi olsun klideci abim. Zaten ışıklar da gidiyor ya. Yavaş yavaş gidiyor ışıklar. Işıklarımız da gidiyor. <sighs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dünyanın bir numaralı webcam'i. Işıklar yine gidince işte böyle oluyor. Şimdi kırmızı ışığımızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi 10.000 lira boşa gitti.
Abi rica etsem penisini çıkarıp sağa sola sallar mısın, onu da takip ediyorsa ben de alkam.
Gördüğünüz gibi 10.000 lira boşa gitti. Evet işte böyle. Size bunu anlatmaya çalışıyordum sevgili takipçilerim. Anlamıyordunuz ama yine görmüş oldunuz. Bomboş iş. Söylüyorum size. Olay diyorum ışıkla ilgili diyorum. Dünyanın en süper webcam'ini alsanız da evet yine öyle, yine öyle, yine öyle abi. Bir şey yapamıyorsun. Bir şey yapamıyorsun. Şu ışığı açayım da bir güneş görek. Boş ver şimdi, sonra yaparız. Yani yine eskisinden iyi tabii. Yani eskisinde ne yapıyorduk? Işığı açıyorduk, çizgi çıkıyordu. Bak şimdi çıkmayacak. Ah bak. Bozulmuştu hani falan. Ne yapalım böyle işte. Neden aldın o zaman? Ulan darladılar, darladılar. Bu ne? Piksel pikselsin dediler. Bağırdım. Çığlıklar atıyorum artık evin içinde. Delireceğim artık. Kafayı yedim. Ulan diyorum olmuyor diyorum. Güneş yoksa yok diyorum. Işık diyorum. Anlamıyorlar. Alacağın diyorlar. Bir tane webcam çetesi götüme takıldı peşime. 10 yıldır bu.
<laughs> 10 yıldır bununla uğraşıyorum. Şimdi de Capture Card çetesi çıktı bir tane. Her yayın beni darlıyorlar. Sasi ne zaman Capture Card alacaksın? Allah'ın cezası. Al artık. Yeter artık. Yeter. Pikselleri görmekten şey bıktım ya. Adamlar piyasada ne kadar ürün varsa beni Ar-Ge olarak kullanıyorlar ya. Beni Ar-Ge olarak kullanıyorlar abi. Devamlı burada Ar-Ge departmanındaki kobay fare gibi hissediyorum kendimi ya. Allah kahretsin! Ay dur şey oldu. Işığı açayım mı ışığı? Hı. Bak düzeldi. Bu şimdi en kısıkta bak açayım. Hı. Bak HD Sasi. Al. Nasıl? Beğendiniz mi? Güzel olmuş mu? Yalnız faturamı vermedi adam, gittim. Şimdi faturamın peşine düştüm. Adamın peşinden koşturuyorum. Ne yapacağız böyle bilmiyorum. Abicim karizma adammışsın. Diğer kamerada belli olmuyor. Öyle miymiş? Sağ ol Julie. Öyle vallahi. Guliler. Neyse dur bakayım bir. Şey durumlarımıza. Şeye bakıyorum burada da yandan. 4.99 çetesi bugün izinli. Ne o 4.99? Ha şey mi? Ne o? Şey mi? Abone mi? Yeni kamerada kelini görek. Bu çok kaliteli abi. Eski kameraya geçsene. Yalvarıyorlar bak. Bak eskisine bak, eskisine gel. <laughs> Gel kafayı seven la. <laughs> Şuna bak la. <laughs> Durun la. Oğlum şeyi düşüreceğim la. Oğlum var ya düşecek, çok korkuyorum. Şuna bak şuna. <laughs> Şuna bak. Oha nasıl netledi lan? Oha netlemeye bak. Oha. Lan nasıl netliyor? Ne var burada mesela? Bakayım Osram var dur. Bakayım Osram'a bak. La! Oo! Bak beni bak. Oh! <laughs> O nasıl yapıyor?
Saso The Last of Us ne zaman lo? Salmayız valla, acil oyna.
Bak 5 lira buldum, 5 lira masada. 5 lirayı yapalım gel. 5 lira. Bakayım dur. Wow! Bak bak nasıl yapıyor bak. Oha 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 oha. Tabii 10 santime kadar. Tabii bak 10 santime kadar yapıyor bak. 10 santime kadar yapıyor. Sasi beni neden banladın? YouTube'da beni niye banlıyorsun? Hamza manyak mısın sabah sabah akşam akşam ya? Neyi banladım ben ne bileyim, kimi banladım, ne banladım. Ne zaman banlamışım, nereden banlamışım? Dur evladım dur. Tamam açarım banını dur. Ulan bir o geliyor bir o geliyor. Beni niye banladın? Onu niye banladın? 24 saat engellenmiş orada. Bot engellemiş. Adam orada gitmiş Discord'da grup kuruyor. Bu Sasi beni banladı. 10 yıldır takip ediyorum. Beni niye banladı lan? Arkadaşlar birlik olarak hadi saldırak arkadaşlar. Manyak mıdır nedir ya? Hasta mıdır nedir başıma ya?
Allah Allah. Ne bu panik ya? Hadi ayağa kalk göster takibi. Ulan gösterdim 100 kere ayağa mı kalk? Şimdi derler ki 50 kere ayağa kalkar. Her gün bunu yapar. Yapacağım tabii oğlum. Hayret bir şey. Al yine yapacağım. Çalış lan. Aferin lan. Çalış bakayım yine yapacağım. Bir daha çalış. Çalış bakayım. Kalk ayağa. Hop. Bak. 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 Ya. Bak nasıl oluyor. Bak nasıl takip ediyor. Oo, bak bak hareketlere bak. Wow. Sasi'ye bak. Technological Sasi. Dur zoom yapayım. Oo, dur lan. Wow. Bak bak next level. Wow. Hareketlere bak, salak mıdır nedir? Dur bakayım. Geri yapayım ne? Aşağı yapayım. Bak bak. Wow. Dur lan. Tamam. Oturayım yine. Götümü toplayayım bir dakika. Ay. Ay! Ay! Neyse işte kamerayı da denemek buraya nasip oldu. Şimdi ama kapatayım o özelliği de habire şey olmasın. Oğlum ayağa kalkarım, ayağa kalkarım şeyimiz görünür. Donumuz düşer bir şey olur. <laughs> Ondan korkuyorum lan. Kapan lan. Tamam kapandı. Kapanmadı bir dakika. Ha şey tutamadım tam. Tamam şimdi kapandı. Donate alert bozuldu. Allah kahretsin yine mi? Yine takıldı. Böyle oluyor son günlerde bu ByNoGame şeyi. Donate şeyi. Hadi gel biraz internete bakalım neler olmuş neler bitmiş ya.